Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Emir Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyoruz.
Nerede?
Ee, bir özel bir yazılım firmasında destek ekibinde.
Çok güzel, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Başka iş dışında?
İş dışında e, oyun oynamayı, arkadaşlarımla böyle oturup yani bilgisayar oyunu veya işte e, dışarıda bu halı saha, futbol.
Oyun oynamak? Ha. Ha, futbolla aranız iyi.
İyi. Ya severim, çok severim.
Takım. Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram, yani şöyle yeni bir kelime öğrenince hayatımda kullanmayı seviyorum onu.
Mesela en son hangi kelimeyi öğrendiniz?
Yani böyle nasıl diyeyim?
Ya da yani öğrendiniz mi?
Şöyle düşünüyorum şu an çünkü bir kelimeyi geçen daha yeni kullanmıştım.
Hı.
Hatta arkadaşım da bence sen bu kelimeyi uyduruyorsun, biz de bilmiyoruz diye bizi kandırıyorsun demişti.
Aa, acaba hangisi?
O kelimeyi düşünüyorum. Sonra ona ekran görüntüsü alıp göndermiştim.
Evet.
Ee, işte onu düşünüyorum. Neydi acaba diye.
Acaba neydi? Peki mesela öğrenip kullanmaya başladığınızı hatırladığınız bir kelime var mı? Herhangi bir kelime.
Muktedir mesela. Bir önceki so- şeyde gelmişti o.
Evet.
Onu e, bir yerden araştırıp şey yapmadım. Kulaktan duydum bir kere.
Aha.
Sonra e, hayatımda bir iki defa kullanmışımdır ama hani duyunca artık fark etmeye başladım. Ha, tamam ben bu kelimeyi öğrenmiştim diyebiliyorsun.
Harika, enteresan. O zaman zaten biraz iddialısınız diyebilir miyiz?
İddialı değilim çünkü böyle biraz şey, e, şimdi evde yaparken, kendi aranda yaparken de şu an burada olmak biraz farklı oluyor.
Evet. Başlayalım mı?
Ben hazırım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Hangi amaçla, hangi sebeple anlamına gelen bir söz.
Bir harf alayım.
Tabii. Y.
Niye?
Niye doğru cevap? İkinci dört harfli kelimemiz Türkçe kökenli, bakalım. Ön söz, takdim anlamına gelen bir söz.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir tane. U.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. S.
Sunu.
Sunu doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Herhangi bir hükmün geçersiz olduğunu gerekçeleriyle göstererek çürütme, silme, bozma.
Bir harf alayım.
Tabii çok basit düşünün. Hükmü İptal doğru cevap.
İptal.
Beş harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir kelime bakalım. Halk dilinde futbolcu.
Hadi buyurun şimdi. <laughs> Futbolcu, bunu bilmem lazım.
Size denk gelmesi.
Bunu bilmem lazım.
Çok eskiden
Heh. Bir harf alayım.
aldık. Ç.
Topçu.
Topçu doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Ejderha anlamına gelen Fransızca kökenli bir sözcük.
Dragon.
Dragon doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım.
Kuzey Afrika, İran ve Hindistan'da yetişen bir ağacın diş temizliğinde kullanılan çubuğu.
Misvak.
Misvak doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki almış ve argodan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Argo'da dalaverici, hileci anlamına gelen bir sözcük.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir harf. Ü.
Bir harf daha alayım.
Verelim. C. Alın bir tane.
Dümenci.
Dümenci doğru cevap. Emir Bey, yarışmanın tam ortasındayız. üç bin puanınız var. Gayet iyi bir puan. iki dakika kırk iki saniyede süreniz var. Sürede de oldukça iyi bir durumdayız. Ee, fena gitmiyoruz ama harf konusunda biraz iktisatlı mı davransanız? Çünkü aslında biliyorsunuz kelimeleri.
Böyle şimdi garantiye de almak istedim.
Neden?
Neden? Çünkü mesela ilk bir öncekinde düzenbaz aklıma geldi.
Evet.
Aldım, Ü'yü gördüm. Diyecektim, zaman kaybetmeden basayım dedim. Sonra bir harf daha aldım ya, C'yi görünce vazgeçtim.
Anladım.
Ama bir e, sonrakilerde bir tık daha sanırım kendime güvenip düşünmem, ya zamanda da iyiysem bir tık buna dikkat edeceğim.
Yani sanki, yani evet biraz zamanı kullanmanızda fayda var. Çünkü daha yüksek puanla gelebilirdiniz zaten yarışmanın ortasına kadar.
Doğru.
Buradan sonra da finalde alacağınız puanı etkileyeceği için söylüyorum. Tabii bir yandan da hepsini de bilmeniz gerekiyor.
Doğru.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Mecazen kimsenin önünde eğilmeyen, onurlu, gururlu anlamına gelen bir söz dizisi.
Hmm. Bir harf alayım.
Aldık efendim iki kelime.
İki kelime.
Kimsenin önünde eğilmeyen. Yani
Onurlu.
evet.
Bir şey kişi diyesim geliyor ama.
Değil, değil. Buradan nokta nokta çıkacağım. Ne? Bir şey geldi aklınıza.
Başı dik.
Başı dik doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz? Genellikle kapılara ve pencerelere süsleme amacıyla yapılıp takılan dövme demir.
Hmm. Kapılara, pencerelere süsleme amacıyla.
Evet.
Bir harf alabilir miyim?
Tabii. J.
Allah Allah.
Allah Allah, neydi acaba?
Ne olabilir ki yani?
Aslında biliyorsunuz.
Biliyor muyum?
Tabii tabii biliyorsunuz. Ee, ya işte demir, hani böyle bir e, Fransız balkonlarda da o bu demirler var.
Yani e, kafamda canlanıyor ne olduğu da ismini bir harf alayım.
Ha, harf alın isterseniz, harf alın. Aldık bir tane daha. F.
Bir harf daha alayım ya.
Bir tane daha aldık. O. Olun efendim.
Bir harf daha alayım.
Aldık çünkü tıkandık yani.
Ne ki bu ya? Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Alın, durdurun artık. Evet.
Ferfonje mi?
Ne?
Ferfonje.
Değil.
Ferforje.
Ferforje doğru cevap.
Hiç ilk defa duydum.
Gerçekten.
Evet.
Sizin de ee, aynen diyeti Ferforje'de ödendi diyebiliriz.
Nasibim bu kelimeyi öğrenmekmiş.
Sekiz harflerle devam ediyoruz. Birleşik bir kelime soracağız. Gelsin bakalım. Soyda temel olarak babayı alan ve erkek otoritesine dayanan toplum düzeni.
Bir harf alayım.
Tabii.
Ataerkil.
Ataerkil doğru cevap. Dokuz harflerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Öğrenilen bilgileri kavrayıp kalıcı hale getirmek, içselleştirmek.
Bir harf alayım.
Aldık. Z.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. S.
Özümsemek.
Özümsemek doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. İki kelime efendim istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Pantolonların alt kısımlarının dışa katlanmasıyla oluşan kumaş buklesi.
Bir harf alayım.
Tabii.
Hiç aram yok bu kumaşlarla.
Gerçekten mi?
Evet. Bir harf daha alayım.
P güzel yerden geldi.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Süreye dikkat edelim.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık o arada. Ah.
Bir şey paça.
Evet.
Alt kısmı duran paça.
Hayır efendim. Ee, alt kısımlarının dışa katlanmasıyla yani
Dışa doğru.
böyle bir yani
Duvar paça.
hayır. Ee, e, yani e, tek sefer katlanmıyor. Yani bu paça şimdi içe doğru katlanıp yapılır ya paça. Heh, bunu bir de dışa yapıyorlar. Yani duble paça doğru cevap.
Duble paça.
Ben de terzilik.
Hiç aram yok bu tekstil konusunda.
Tekstil konusunda aranız yok ama pantolonla belki aranız <laughs> vardır diye Emir Bey biz düşündük ama.
Doğru. Duble paçayı da ilk defa duyuyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
O da evet.
Ee, on harflere geçtik. Efendim iki kelime ve mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım. Gücendirici olmak.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Uygun düşmemek. Atak geçirdi adam.
Çünkü çok az zamanım kaldı.
Evet.
Gücendirici olmak, uygun düşmemek.
Ha, evet.
İki kelime dediniz.
Evet. Bu biraz nokta nokta. Mastarla bitiyor. Bu şakalar biraz gibi bir şey.
Aşırı kaçmak.
Ne?
Aş, aşır,
Fazla harf var orada.
aşıra, aşır, aşırı, aş, aşıra kaç, ağır kaçmak.
Hayır. Ağır kaçmak doğru cevap. Son soru iki kelime efendim istediğimiz cevap. Ee, bakalım neden olmasın. Gelsin bakalım soru. Eğlence mekanlarında enstrümanlar ve solist eşliğinde yapılan <laughs> performans.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Eğlence mekanlarında enstrümanlar ve solist eşliğinde yapılan performans.
Canlı müzik.
Canlı müzik doğru cevap. Emir Bey gerçekten e, sigorta şirketi gibisiniz emniyet konusunda. Yani sayarak harf almalı falan.
Biraz öyleyim.
Çok güzel. yedi bin yüz puan aldınız. yedi bin, zaten yedi bin diyordunuz.
Yedi bindi.
yedi bin yüz puan da cebimize kaldı yüz puan.
Yüzde ekstrası oldu.
Çok tebrik ederim. Ee, gayet iyi yarıştınız. Bakalım sizden sonraki üç yarışmacımız da sizin kadar emniyetli mi davranacak?
Bakalım.
Ona göre göreceğiz hafta finaline, bakalım kim gidecek. Ama şimdilik e, Yasmin Hanım'ın koltuğunu ondan devraldınız diyebiliriz. Çok tebrik ederim.
Hayırlı olsun diyelim şimdilik.
Cümlemize.
Evet.
<laughs> Harika.
<laughs>
Hanımlar beyler, Emir Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.